Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Şaka şaka. Arkadaşlar bugün Minecraft 34. bölümü çekiyorum. Aile hayatı değil. İşte normal hayatta kalma arkadaşlar. Onun 34. bölümünü çekiyorum. Biliyorsunuz 33'te kaldık. Yani başkan oldum dedim. Yani 33. bölümde kaldık. Yani devam ettirmek istiyorum arkadaşlar. Yani devam ettirmek istedim. Bu videoya en az 5 like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani bu video 5 like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. 500 abone olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 550 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Yani hedefimiz öyle gitmek. Yani yukarılara doğru çıkmak arkadaşlar. Evet. Şimdi evet oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saçımı düzelttim. Saçım böyle iyi arkadaşlar. Haydi şimdi başlayalım. Evet. Hadi bakalım. Size şehrimi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce hani başkan şuradan hemen yapalım. Evet arkadaşlar başkan olmuştum. Don don. He he donabilirsin he. Zaten hep donuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şehrim bu şekilde. Bakın. Şehrimiz yani bu şekilde arkadaşlar. Yeni bir şehir yaptım. Bakın. Evet tamam. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Evimizi tanıtayım sizlere. Evimiz bu şekilde. Arabamız var arkadaşlar. Bakın burada kapıları açık. Arabamız bu şekilde. Arka tarafını gösterelim. Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Evet. Burada da bir tane köprümüz var. Bu köprüyü ben yaptım arkadaşlar. Şehrin başkanı olduğum için gözükmüyor ya. Şehrin başkanı ben olduğum için bu köprüyü buraya ben yaptırttım. Köprü nasıl olmuş yorumlara yazın arkadaşlar. Evet. Bakın şu arkadaki ev, yeşil evler de şey arkadaşlar bakın. Bakın. Bunların hepsi aynı arkadaşlar. Şu şekilde.
Yani bunların hepsi aynı. Bu evleri de ben yaptım arkadaşlar. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 5 tane evimiz var. Bakın burada şey var. Yani böyle inşaat bu arkadaşlar. Böyle yarım kaldı yani. İleriki bölümlerde yapmaya çalışacağız. Evet. Şöyle ne oluyor? Neyse. Şöyle bir evimiz. Ya donmasana. Evet. Burada da bir tane evimiz var arkadaşlar. Bu şekilde bir evimiz mevcut arkadaşlar. Ben bu evi dedim ki yani şurada bakın. Bakın şurada bir tane ev var. Şurada bir tane daha ev yapayım dedim ondan. Yani bu evi yapmamın sebebi ben şuradaki bakın tam şuradaki evi şeyden yaptım arkadaşlar. Depo yaptım. Orası da şey arkadaşlar. Depomuza hemen giriş yapalım. Depomuza buradan. Evet. Depomuz bu şekilde arkadaşlar. Yok, depo değil burası. Laboratuvar. Evet. Benim laboratuvarım. Bakın burada benim iksirlerim var arkadaşlar. Bu iksirlerle işte deney meney falan yapıyorum. Böyle. Evet. Ender sandıklarıyla. Tamam. Ya şurada bir tane market var arkadaşlar. Bu marketi de bir türlü açamadılar. Evet. Bu marketi bir türlü açamadılar arkadaşlar. Bakın deniyorum. Evet. Açılmıyor. Yani bu şekilde. Şehrimiz böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar benim size söylemem gerekenler var. Bir tanesi arkadaşlar, bir tane lanetli bir kuyu var burada. Ben şimdi ya onun yanına gideceğim. Siz de ben giderken abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya şunu kapatacağım ya. Evet arkadaşlar, yüzümü kapattım.
Şimdi gidelim lanetli kuyumuza. Kuyu dedim de çukur yani arkadaşlar. Bakın inşaatın içinden gidiyoruz. Yani bu bizim inşaatımızın hemen arkasında. Bakın. Bu şekilde. Atlasak ölürüz buraya arkadaşlar. O yüzden buraya atlamamız gerekmiyor arkadaşlar. Ah be, tam da yağmur başladı. Neyse, yağmur durdu arkadaşlar. Hemen yağıp durdu. Böyle bir lanetli kuyumuz var arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım, bakın yani. İçi bu şekilde derinlikte. Aa, yardım edin. Ah. Lan. Arkadaş. Bismillah. O ses neydi arkadaşlar? Duydunuz mu sesi? O ses neydi arkadaşlar ya? Lan ben de buraya düştüm. Çık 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 çık. Buradan çıkmam lazım. Arkadaşlar çabuk. Çabuk buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Çıkmazsam burada çok kötü şeyler oluyor. Arkadaşlar çıkmam. Aa, yardım edin. Bakın sana da. Duyuyor musunuz arkadaşlar sesleri? İşte hemen gitmem lazım buradan. Evet. Evet arkadaşlar. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Lan oğlum hadi ya. Hadi sene. Lan. Of. Ya hadi hadi hadi. Buradan çıkmam lazım arkadaşlar ya. Hadi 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 hadi. Heh, tamam. Çıktım arkadaşlar. Ben bir daha bu kuyuya falan girmem arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Şu toprakları da at. At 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 at. Heh, attım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Bura nere lan? Bu ne arkadaşlar? Bakayım. Ha, git buradan. Bismillah bismillah bismillah. Koş koş koş. Lan kapat bari. Arkadaşlar. Ya benim bu duyduklarım sesler ne ya, bu benim duyduğum sesler arkadaşlar ya.
Ne bu benim duyduğum ses arkadaşlar? Bu şehir lanetlendi mi bilmiyorum ki ya. Vallahi bilemedim arkadaşlar ya. Yani hiç bilemiyorum. Hiç bilemiyorum. Bu şehir lanetlendi mi lanetlendi mi? Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video 5 like'e geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Like atıp abone olun lütfen. 550 aboneye ulaşalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.